Hmm. <laughs> Çok güzel oldum. Diğer gözüme de mavi far süreyim. Tada! Smarta, bu makyaj malzemelerinin sende ne, ne işi var? Makyaj mı yaptın? Evet, güzel olmuş muyum? Ee, biraz abartmışsın sanki. Bir de bunlar benim makyaj malzemelerim. Oyuncak değil. Ama benim makyaj oyuncaklarım yok ki. Hı. Aslında haklısın. Ufak bir sürprizim var ama önce şu ağzını ve gözlerini temizleyelim. Sevcan, sürprizin ne? Sabret. Hazır mısın Smarta? Evet. <gasps> Bu da ne? <laughs> Kendi güzellik merkezin. <gasps> O şey de var. Ee, şu çekmecede ne var? Ay burada şey de varmış, saç yıkama yeri. Oo, saç düzleştiricisi. Kremler, şampuanlar, parfümler. Oo! <laughs> Çekmeceyi sana göstereyim. Oyuncak makyaj malzemeleri burada. Bak. Ruj. Burada bir tane daha var. Bu saç kurutma makinesi. Peki bu ne makinesi? O oje kurutucusu. Buradan ojeyi sürelim. Sonra da elini koy bakalım içerisine. Tamam. Oo, mavi ışık var. Bak burada krem, yüz maskesi ve saç maskesi var. Ama bunun içi boş. Evet Smarta, bunlar oyuncak ya. Bak içine oyun hamuru koyarsın. O zaman olur. Anladım. Mış gibi yapacağım. <laughs> Bak Smarta, burada da post cihazım var. Burası da kasa. Kazandığın paraları buraya koyabilirsin.
Teşekkür ederim Sevcan. <laughs> Rica ederim. Benekli, ilk müşterim sensin. Gel buraya. <laughs> Görüşürüz. Benekli.